Kendi üzerimize çalışmadığımızda sahte kişilikler direksiyonda demiştik. Mekanik özdeşleşme yaşadığımız durumlarda sahte kişilikler kontrolü ele geçiriyor ve sonrasında çoğu zaman bu ben değilim dediğimiz durumları yaşıyoruz. Sahte kişiliklerimiz ağırlıklı olarak negatifle özdeşleşmekle beraber özellikle 2, 7 ve 9 mizaç tipleri pozitifle özdeşleşmeye meyillilerdir. Örneğin Seneca'nın bu sözünden ilerleyecek olursak, mutluluk adını verdiğimiz durumların birçoğu pozitifle özdeşleştiğimiz durumlardır. Bunu daha evvel birkaç videomda söyledim ama tekrar ifade etmek gerekirse bizim pozitif negatif ayrımımızla benim de rehber olarak edindiğim çalışmanın pozitif ve negatif ayrımı birbirinden çok farklıdır. Örneğin mutlu olduğumuzda, sevindiğimizde dünyalar bizim olmuş kadar seviniyorsak bu alt zihin merkezimize göre pozitif etiketi taktığı durumdur. Fakat çalışma açısından bu durum negatiftir. Neden? Çünkü mekanik özdeşleşme vardır. Üst duygu merkezimizin devreye girdiği yer burasıdır. Ne oluyordu üst duygu merkezimiz devreye girince? Özdeşleşmiyorduk. O zaman mutluluğu nasıl yaşıyoruz? Diyelim ki çok sevinçli bir haber aldık. Çalışmanın başlarında pek tabii ki özdeşleşebiliriz kısa bir süreliğine. Fakat bu da geçer yahu. Hani negatifle kullandığımız deyim vardı ya. Hiçbir şey sonsuza dek devam etmeyecek. Dolayısıyla bu da geçecek ve bunun bilincinde olarak mutluluğu yaşadığımızda sevindiğimiz zaman dünyalar bizim olmuş kadar sevinmiyoruz. Çünkü burası sahte kişiliğin kontrolü ele alıp anlamlandırdığı yer. Ne ile mekanik özdeşleşirsek özdeşleşelim, kendi cehennemimize giden yolun taşlarını döşüyoruz aslında.